Fransa'nın Cannes kentinde düzenlenen yetmiş sekizinci Cannes Film Festivali, dünya sinemasının önde gelen isimlerini bir araya getirdi. Etkinliğe katılanlar arasında yer alan oyuncu Hande Erçel, festivalin ikinci gününde gerçekleşen Mission Impossible: The Final Reckoning filminin galasında dikkat çekici bir görünüm sergiledi. Giambattista Valli imzalı pembe tonlarında haute couture elbisesiyle kırmızı halıya çıkan Erçel, uluslararası moda çevrelerinden olumlu eleştiriler aldı. Stiline eşlik eden pomellato mücevherler, oyuncunun zarif görünümünü tamamladı. Erçel, kırmızı halıya çıkmadan önce konakladığı otelin balkonunda çektirdiği fotoğrafları sosyal medya hesabında paylaştı. Doğal makyajı ve sade saç modeliyle öne çıkan kareler, kısa sürede yüz binlerce beğeni ve yoruma ulaştı. Takipçiler kadar kamuoyunun da ilgisini çeken paylaşımlarda Hakan Sabancı'nın yokluğu dikkat çekti. Magazin çevrelerinde konuşulan iddialara göre Sabancı da Cannes'da bulunmaktaydı. Ancak çiftin birlikte görüntü vermeme kararı aldığı öne sürüldü. Festivalin ilerleyenlerinde Hande Erçel ikinci bir kombin ile yeniden gündeme geldi. Bu kez Balmain imzası taşıyan, derin yırtmaçlı ve etkileyici renk tonuna sahip bir elbise tercih etti. Pomellato mücevherlerle tamamlanan bu görünüm hem sosyal medyada hem de moda çevrelerinde daha güçlü bir etki yarattı. İlk kombininin aksine bu tercihi çok daha geniş bir beğeni topladı. Oyuncunun Cannes sürecindeki paylaşımları yalnızca moda eleştirmenleri ve hayranlarıyla sınırlı kalmadı. Hande Erçel'e dair kamuoyundaki algının en çok sorgulandığı başlıklardan biri olan ilişkisi de gündeme geldi. Özellikle sosyal medyada Arzu Sabancı'nın Erçel'in fotoğraflarını beğenmesi dikkat çekti. Uzun süredir devam eden bu ilişkide kamuoyunun odaklandığı aile onayı meselesi, bu etkileşimle yeniden tartışmaya açıldı. Hande Erçel, oyunculuğundan çok stil tercihleri, özel hayatı ve sosyal medya paylaşımlarıyla öne çıktığı bir dönemde, Cannes Film Festivali aracılığıyla uluslararası platformda bir kez daha görünürlük kazandı. Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.